Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin çocuklar, ne oynuyoruz oğlum?
Ice cream.
Ice Cream. Ice Scream Man. Mobilden oynayacağımız ücretsiz bir oyun.
Cep telefonundan oynuyor.
Evet, play diyoruz. Bir dondurmacı abimiz var. Dondurmacı amcamızdan biraz böyle gerilimli de bir şey. Bakalım neler yapacağız. Kuralları falan söylüyor burada. Play diyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet.
Bunu da görmüş olalım. Hey, etrafına biraz bakabilirsin diyor parmağın.
Dur bir de ben oynayayım mı? Ben.
Tamam tamam, sen şey yaptır. Etrafına bak diyor. Pencereden bak diyor ve interact butonuna bas diyor. Bak, mobil oyunlarda Egemen Kaan çok daha iyi. Dur bakalım neymiş. Oo, dondurmacı amca. Bize bir dondurma versene ya.
Oh, hello.
Merhaba. Ben dondurmacı amcayım.
Don't you want to try my delicious ice cream?
Dondurma ister misin şişko çocuk? Ha? Dondurma ister misin? Al sana dondurma. Aa, dondurma. Çocuğu dondurdu. What? What is going on? Aa, çocuğu buza çevirdi. Dur. O çocuğun sana ihtiyacı var. Bir ip bul çekmeceden ve aşağıya doğru sark dedi.
Dur. Nerede çek? Bakayım çekmece.
Aslında biraz böyle Hello Neighbor tarzı var oyunun. Aa, bulduk ipi. Yay. Grab dedi. İpi aldık. Şimdi pencereye git. Orada ha, oraya tuttur bakayım. Zaten diyor aldım diyor ipi, aferin diyor. Tutturduk. Şimdi aşağı sarkmamız lazım. Interact de. Yes, aşağı sarkıyoruz. Seni kurtaracağız çocuk. Tombişto. Tombik. Seni kurtaracağız Tombik. Ha diyor, saklan diyor. Seni görmesin diyor. Oo, saklandık. Ne oluyor?
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and they're gonna make some ice cream fun.
Çok da zararsız bir amcaya benziyor.
<laughs>
Dondurmacı amca. Aa, bir şey düşürdü. Cüzdan mı düşürdü?
Onu hemence al görmeden, tamam mı?
Öyle mi?
Evet.
Ve çıktım dışarıya.
Evet.
Şöyle bir bakayım etrafta ne var?
Oradaki cüzdanı al görmeden.
Oo, cüzdan mı vardı, ne vardı? Aa, harita düşürmüş.
Görmeden.
Ve onu diyor hemen diyor almalısın diyor. Alayım bakayım. Nasıl alacağım? Al.
Hadi saklan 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 saklan.
Yay. Nereye saklanayım? Nereye saklanayım?
Oraya saklan.
Buraya mı?
Evet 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 saklan saklan.
Hop hop, içine girdim.
Hah.
Yay. Şimdi aa, bak şeye git diyor.
Orada hep kal. Orada hep kal.
Ama okuyamadım bak. Dondurma kamyonuna git diyor. Oraya gitmem lazım oğlum. Saklan. Ay geliyor.
Saklan saklan saklan.
Saklan saklan saklan, gelme. Dondurmacı amca gelme. Saklandım. Saklandım ki. Göremezsin ki.
Ne oldu, göremedi. Ah gidiyor.
Çıkma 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 çıkma.
Çıkacağım çıkacağım.
Çıkma çıkma, görür görür.
Dondurmacı amca.
Görür.
Görmez görmez, arkası dönük.
Görür.
Görmez bence, bak çıktım. Yey bakayım. Bak göremez oğlum, gidiyor gidiyor.
Ha.
Çaktırmadan geldim. Şimdi ben buna mı gireceğim? Aa kapı diyor.
Evet, içine.
Aç. Yey.
Gir gir. Ve de haritayı şuraya koy.
Girdim. Ne yapacağım harita? Ha şuraya basacağız.
Evet.
Dur. Wall. Interact. Yes.
Baba oraya bak.
Harika. Şimdi diyor artık diyor. Rotan belli diyor.
Baba hemencik bir yere gitmelisin.
Seçebilirsin diyor buradan diyor.
O zaman seni yakalar.
Tamam oğlum dur, seçeceğim. Seçeceğim seçeceğim, dur haritayı tıklayayım. Ha look dedi. Look'tum ben bir şimdi baktım.
Bak.
Stall var, playground var, neighborhood var, kafeterya var, parking var.
Bence bu. Hani buraya.
Parking mi?
Buraya.
Tamam parking. O zaman parkingi tıkladık be. Dondurma kamyonumuzla yürüyoruz, yollara düştük.
Adam orada kaldı.
Sonraki durak bilmiyorum artık oğlum.
Adam orada kaldı değil mi?
Sonraki durak park yeri. Ücretsiz bir oyun sevgili çocuklar. Ice Scream yazarsanız bulursunuz. Google Play'de orada burada. Bir sesler duyuyorum. Aa bu ne? Çocuğu buraya kilitlemiş. Aa anahtara ihtiyacı var çocuğu kurtarmak için diyor. Onu diyor Rod diyor. Bizim elemanın adı Rod'muş. Rod diyor bir yerlere saklamış olmalı diyor. Şu çekmecelere bakamıyor muyum? Çekmece gibi bir şeyler var. Dolaplara niye bakamıyorum ben bu dolaplara ya? Hiçbir şeye bakamıyorum. Peki bir dakika. Açtık kapıyı. Hop Cumburlops. Neredesin Ron? Ron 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 Ron. Where are you Ron? Nereye gideceğiz ki oğlum? Ben bakıyorum ama. Hey, aç bakayım. <gasps> Kilitli dedi. Şimdi dur şuraya girelim. Oo oğlum burada bir sürü kapı var.
Evet.
Nereye gideceğiz? Gerildim ben bir. Bismillah. Oho, bir sürü kapı. Bak burada da kapı. Hayır, nein, nein, aa! Don, don, don. Aa. Dondurdu bizi. Hayır ya. Burası neresi? Aha.
Biz buradayız.
Yok artık. Nasıl çıkacağız burada? Ha? Çık bakayım. Allah'ım neredeyiz biz? Where are we? Where are we?
Bizi burada kilitledi.
Evet, bizi bu buzdolabına saklamış. Terbiyesiz. Neredesin sen ya? Neredesin? Ron. Ron, Ron, Ron. Ron, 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 Ron. Neredesin Ron? Oğlum nasıl çıkacağız oğlum? Aa! Aa dur bir ses duydum.
Açma açma açma.
<gasps> Ron. Hazır mısın? Bismillah.
Today, I'm looking for the chump clubby ones.
Aa! Buradan açılamaz diyor.
Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice Fun.
Başka bir yerden açılabilir diyor.
<laughs>
Dondurmacı amca. Ron. Sesini duyuyorum senin. Terbiyesiz. Bizi buraya niye tıktın sen ya? Sen kimsin bizi buraya tıkıyorsun? Ben buradan çıkarım aga. Bulacağım o nasıl çıkılacaksa. Aha. Aç. Kapat. Aç. Yes. Ne bu?
Tape.
Insulating tape. Aldık.
Insulating tape.
Evet. Dur şunu başka bir şey var mı? Ben dedim sana çekmecelerde kesin burada bir şey yok.
Ben
Kapat.
insulating tape ne yapacağız?
Şunda bir şey var mı? Bilmiyorum oğlum işte birleştirip birleştirip bir şey yapacağız demek ki. Bak şunu da açabiliyorum.
Dur şunu açabiliyor.
Door diyor. Dur bakayım. Aa burası kilitli. Şu ne?
Şunu açabilirsin.
Yes.
Aa!
Ha. Aa kabloyu bağlayacağım mı? Yok. Aa evet. Şimdi gördün mü ya? Bak bak açıldı. Hayır. Nine nine nine. No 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 biz bir şey yapmadık. Ron. Keyfine bak çocuğum. Keyfine bak adam, biz bir şey yapmadık. Ne yapıyor o sence? Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ron? Aa uyumuş. Yay! İyi uykular çocuğum. Aman aman. Aman uyu sen sakın. Sakın kıpraşma. Ben buradan tüyerim aga. Çaktırma oğlum. Arabaya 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 arabaya.
Arabayı. Hadi.
Hop bas haritaya. Yes. Oh. Nereye gidelim?
Bak şuraya.
Oraya gittik zaten biz. Parkinge gitmiştik. Ha orada yakalamıştı bizi. O yüzden oraya gidelim diyorsun. Tamam. Parkinge gidiyoruz tekrar. Biz geldik gene buraya. Kapıyı aç çocuğum. Aç çocuğum kapıyı. Bu sefer aynı hataya düşmeyeceğim. Şimdi bir dakika. Şu tarafa bir gidelim. Bak burada bir kapı vardı.
Oraya gelemezsin.
Aa, içeride araba var. Açtım. Ha burası kilitliydi. Ben şu sağ tarafa gitmiştim. Orası sıkıntılıydı. O yüzden. Şimdi buraya gidelim bakalım. Bismillah. Lütfen sevgili Ron buralarda olma. Ay. <gasps> Ne tarafa gideceğim? Bir ses duyuyorum ben sanki. Ya hep arabanın aynı orada dolanıp duruyoruz. Şu merdivenlere gitsek ne olur?
Orada ice cream adamı var.
Yok ya burada yoktur. Merdivenlerde ne iş var onun? Bak üst kata çık.
Burada.
Hayır! Nine! Kaç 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 kaç!
Bak ya ben sana söyledim.
Ice cream adam! Lan nereye gidiyorum? Ters gidiyorum.
Ben sana söyledim orada olduğunu.
Hayır! Aa görmüyor görmüyor. Şş, şş, ses çıkartma.
He?
Yukarı çıkıp tekrar bakacağım.
Orada.
Bence değildir.
Hala orada.
Gitmiştir artık. Hah, bu tarafa gidebilirim. O o taraftan geldi çünkü. Allah'ım nereye geldim ben?
Hiç ice cream adama gel.
Hop. <gasps> Burası kilitli. Oy! Nereye açtım ben?
Git git git.
Ne tarafa? Şuraya mı?
O dondurma adama doğru gelme.
Oğlum burası neresi? Aa buradan çıkabiliyor muyum?
Bilmiyorum.
Bakayım. Aa dışarı çıktım. Aa daha fazla gidemezsin diyor. Aa, çocuğa yardım etmen lazım diyor.
Ay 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 ay. Nasıl yakaladı? Ha, dondurdu gene bizi ya. Bak burası kilitli, şimdi bizi buraya geri attı bu. Şu camı kırmamız lazım. Çünkü burayı açamıyorum.
O zaman neyle?
Bak bura açı...
Ama neyle kıracağız?
Bilmiyorum işte bak şimdi. Şurada çünkü bak burası şey bağlı olduğu halde açılmıyor orası. Bize bir şey lazım, bunu kırmak için bir şey lazım. Bir şey bulalım.
Ne lazım ki?
Bak aa dur dur.
Bir ben bakayım mı?
Tamam sen bir bak bakalım. Aa sesi geliyor gene orada dondurma adamın ya.
Bu olabilir mi?
Onlar olmaz. Bak orada şey vardı. Top vardı galiba. Ona bir bak. Orada.
Buraya mı?
Şurada topu fırlatabiliriz belki.
Aa!
Ama alınmıyor ki. Yaklaş bakayım. Aa yes, rugby topu. Grab tamam şimdi ama oralarda geziyordur o terbiyesiz bak. Tamam at fırlat bakayım bir. Kaçabiliriz belki oradan. Ay uyandı. Neyse gidiyor galiba. Tekrar yakala, tekrar at. Tam nişan alman lazım. Aman sakın bizi görme sevgili dondurma adam. Kırdım. Kaç oradan şimdi çabuk çabuk. Topu ne yapıyorsun, topu alıp da bir daha? Geliyor galiba oğlum, topu at elinden, kaç çabuk. Topu at bir yere. Oğlum topu niye elinde tutuyorsun? Atsana topu, çıldıracağım ya. Atsana topu, ne işin var senin topla? Hadi. Ne yapıyorsun şu an? Çık çık. Kaçmamız lazım, hadi gerildim bak. E nasıl çıkacağım ben buradan? Ha dur. Bak şimdi bak. Hop.
Ama görme.
Gördüm. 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 Ve sıkıştım oraya. Hop. Use. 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 Kaçamadım.
Hayır.
Sıkıştım. Use. Hayır. Hayır. Yaptı.
Ana kapatmış.
Aa pencereyi kapatmış bu sefer de terbiyesiz ya. Hayda. Şimdi de crowbar'a falan ihtiyacımız var değil mi?
Evet.
Ha nereden? Buradan nereden bulacağız?
Crowbar nerede?
Şurada var mıdır? Açalım. Açalım. Yok.
Nerede crowbar?
Çekmecelerde var mıdır?
Crowbar nerede?
Bilmiyorum oğlum nerede ya. Şurası açılıyor mu acaba?
Benim
Yukarı nasıl çıkabiliyoruz oğlum? Neye basınca çıkıyor yukarıya? O ne?
ice cream.
Ele bak! Zombi!
Hayır.
Zombi eli gibiydi o, neydi öyle?
Zombiyle değil, ice cream adamı. Aa!
1.4. Aa buradaymış! Ya bileydim. Tamam şimdi açabilirim seni.
Aç bakalım çivilerini sök. Hop güzel. Hop. Aa, yalnız uyanacak ha, dikkat et. Uyandı o. Uyurken kaçmamız lazım. Sessiz ol, bak bak uyuyor, çabuk aç. Aa, ne yapıyorsun, açsana. Reload et, tamam. Bir tane daha bak, sesi duyacak. Yukarıda yukarıda ama. Görmez görmez, sen uyuyor oğlum, vakit kaybediyorsun, kaçmamız lazım. Tamam ver bana sen. O uyurken kaçmamız lazım oğlum, vakit kaybedemeyiz. Hemen şunu da çıkart. Uyuyor mu? Uyuyor.
Crowbar'ını görür.
Neyi? Görmez. Yok bir şey, yok bir şey. Hiçbir şey yok. Sessiz sen uyu. Uyu bana bak ya, horla ya.
Bak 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 gidiyor, bak bak bak. Kaçayım mı?
Durdu orada. Ne yapıyor acaba? Ay. Buraya mı geliyor? Geri mi gidiyor? Tamam ben kaçarım buradan. Hazır mısın? Kaçıyorum. Window. Interact. Yardır.
Onun içine gir, gir. Onun içine gir.
Giremiyorum. Bir şeye takıldım. Girdim. Map. Neye basacağım? Hangisine basayım? Kafeterya. O bastım. Boş ver şimdi. Kafeteryaya bir de orayı görelim.
Buz ve garaj.
Oh be. Burayı da şey yaptık.
Buz ve garaja koru.
Şimdi kafeteryadayız.
Bak kafeteryadayım.
Bakalım ne varmış burada. Kafeteryada. Açayım mı kapıyı? Hop. Müziğe bak. Hı! Gece gece ne işimiz var? Sevgili çocuk, sen burada azıcık daha bekle, seni kurtaracağım ben.
O buz değil.
Aa bak, kart. Kart okuyucu lazım diyor. Kart okuyucu bulmamız gerekiyormuş. İçeri girmek. Aa şuradan girebilirim. Bakayım. Aa bu taraftan da giremezsin diyor. Kart okuyucu bulacağız. Nereden bulabiliriz ki? Hiçbir şey yok ki etrafta.
Aa.
Yok yok bir şey yok. Yok bir şey.
Gördü gördü.
İstediği kadar görsün, kaçarım ben. Hop. Kaçtım, gördün mü? Kapatabiliyor muyum? Şurayı. Kapat, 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 kapat. Kaç içeri. Kaç, kaç, kapat.
İçeri gir.
Kapat kapıyı. Door, door, kapat. Yes. İçerideyim. Görme beni. Şimdi aç.
Görür görür.
Ah. Mutfağa girdim, güzel.
Hadi şuraya git.
Şurayı kapatayım, kapatayım şu kapıyı bir. Ya tamam gideceğim oğlum, bir dakika.
Şuraya git.
Dolaba mı saklanayım? Aa içeri girdi. Girdim. Ah yes be. Tamam şimdi dolabın içindeyiz. Ne yapacağız ki ama burada?
Görme. Ama buraya gelebilir, gelebilir.
Dur ben çıkayım.
Gelir gelir seni görür.
Aa bak kart lazım diyor. Nasıl çıkacağız biz buradan ya?
Bilmiyorum.
Ben bu kapıdan çıkacağım mecbur. Hazır mısın? Are you ready? Dondurmacı amca burada yok. Şuraya çıkabilir miyim? Kart lazımdı herhalde en son hatırladığım. Aa, nasıl eğiliyorum? Hop eğildim. Hop, sürünüyorum yerlerde. Çekmece boş. Şey kullanılmıyor. Bunlar Bir ses mi duydum sanki? Bak bizim var ya şu kasayı açmamız gerekiyor. Ama bunun için bir şey lazım. Dur ben eğileyim yere. Hı. Yokum ki ben. Burası da kapalı. Ayağa kalk. Aa tuvaletler var. Dur. Ne ho ho ho. Tuvaletteyim. Ne rahatsız ediyorsun? Tuvaletteyim. Kapat. Hayır kapat. Tuvaletteyim ben. Giremezsin hayır. Ya hayır ya giremezsin ya. Ayıp diye bir şey var. Tuvaletteyim ben, terbiyesiz. Puy. <laughs> Pekala tamam. Bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sese Gel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Arkadaşlar kalpleri kalp kalbin içine bak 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 bak.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sese Gel Çocuk.